Ne? Balon gönderdi. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba karton ket geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton Cat geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa, oradan biri geliyor. Nisa.
Baba.
Aa doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa 4 tane mi sadece? Sadece 4 tane mi?
Baba hayır, baba bir sürü var.
Abi, o Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya. Bununla balonları patlatacağız.
Aa Nisa. Evet, evet Nisa, onu da patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha Nisa karton ket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan döküm püsküllere bak. Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı.
Nisa patlattı mı hepsini?
Baba karton ketin sesi kesildi. Acaba balonları patlattığımız için mi?
Bilmiyorum ki Nisa, ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı.
Evet.
Karton ket nerede? Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye? Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba gel gel.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk işi yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk işi yapacağım. Sağdan soldan.
Aşağı yukarı. Bu sefer de kurtun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton Ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu oda. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya, gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım, yürü. Gel gel.
Yok.
Nisa burada. Aa.
Baba.
Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok karton ket. Aa burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş.
Yok.
Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Baba buraya bakmıştım, yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Değil mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Bilmem.
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa burada olsaydı, Nisa burada olsaydı lamba yanardı.
Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeğime?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah!
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama içeri giriyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa kapı açıldı.
Kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya?
Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
4 tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Hah, açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa, pony çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Çok güzel. He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Nasıl düzelteceğiz seni?
Nasıl düzeleceğim?
Nisa dur düzelteceğim seni. Aa burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım.
Abla AVM'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
Abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Burada şeker yok. Bunların hepsi çay. Bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Başka bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa, burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
2, 6, 5, 8. Of be, düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden?
Bunu da al. Bunu da al. Yeter mi?
Ha? Aa.
Aa!
Nisa biz Hello Neighbor'ın bahçesine mi girdik?
Abla herhalde Hello Neighbor'ın bahçesine girdik. Bu ses nereden geliyor?
Nisa bunları yerine mi koysak ya?
Ama abla çok güzeller.
Bu ses nereden geliyor?
Abla kuş sesine benziyor.
Nisa oradaki ne?
Abla Hello Neighbor.
Nisa biz Hello Neighbor'ın bahçesine girmişiz.
Abla yumurtaları aldığımızı gördü. Arabaya koş. Nisa koş. Koşuyorum abla.
Nisa geliyor mu?
Bakayım abla. Abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa gördü mü bizi?
Abla gördü herhalde ya. Yumurtaları aldığımızı gördü ya.
Nisa araba neredeydi?
Abla bu tarafta. Yok yok bu tarafta abla. Abla bu tarafta koş.
Nisa emin misin?
Bilmiyorum abla koş koş.
Araba nerede Nisa?
Abla burada değil miydi ya? Allah Allah nereye gitti bu araba ya? Allah Allah nerede bu araba ya? Abla beni takip et koş.
Nisa Hello Neighbor.
Abla kıpırdama.
Nisa 3 dediğimde arkamdaki ağacın arkasına saklan.
Tamam.
1, 2, 3. Nisa koş bak burada ne var?
Abla içine girelim saklanalım hadi. Abla bunda görür mü bizi?
Nisa bilmiyorum ya, çok da düzgün durmuyor.
Abla bu böyle olmayacak.
Nisa bir ses geliyor.
Abla Hello Neighbor bu tarafa doğru geliyor.
Nisa bunun içine giriyoruz, bununla beraber koşuyoruz.
Tamam 1, 2, 3. Abla böyle mi gidiyoruz?
Evet.
Abla Hello Neighbor kayboldu.
Devam et Nisa. Nisa araba orada.
Evet abla koş. Koş. Abla geliyor mu acaba?
Nisa geliyor mu?
Abla sanırım bu tarafa doğru geliyor.
Gelsin bakalım, bilmiyorum.
Abla geldi.
Nisa senin tarafta.
Abla. Deniz makarnası. Bunlar gönderebilir miyiz?
Nisa at gitsin üstüne.
Tamam atıyorum. Al bakalım Hello Neighbor. Deniz makarnası. Olmamış abla, başka bir şey bulalım.
Nisa sarı makarna.
Ver onu da atacağım. Al bakalım Hello Neighbor sarı deniz makarnası. Al. Attım sana. Bu ne istiyor acaba ya?
Nisa.
Ne?
Nisa. Nisa sence bunlar olabilir mi?
Abla bence de yumurtalarını aldığımızı gördü. Abla ver bunları verelim. Hello Neighbor. Hello Neighbor. Biz senin yumurtalarını aldık ama geri vermek istiyoruz. Al hadi yumurtalarını. Al hadi yumurtalarını ve git. Alsana ya. Bak ikisi de sağlam, kırmadık. Hadi al ve şunları git. Hello Neighbor bak kırmadık. Koyuyorum buraya. Ama gideceksin. Bıraktım, tamam mı?
Ey Nisa, yumurtaları da verdik, niye gitmedi?
Abla bilmiyorum ya, bu başka bir şey istiyor. Abla şoför kapısını açtı.
Nisa bu arabaya mı binecek?
Abla bu arabayı mı istiyor yoksa?
Nisa herhalde arabayı istiyor.
Abla ne yapacağız?
Nisa arabadan inmemiz lazım.
Abla dikkati dağıldığı zaman inelim arabadan.
Nisa kapıyı açtı.
Abla inelim buradan.
Nisa senin taraftan iniyoruz.
Hadi abla gel. Abla koş.
Abla ne yapıyor?
Nisa herhalde arabaya biniyor.
Abla iyi kurtulduk ya.
Nisa arabaya bindi.
Abla arabayı çalıştırdı.
Nisa biz kurtulduk ama araba gidiyor.
Of ya, araba gitti. Abla.
Ne oldu?
Babam araba için çok kızacak.
Nisa araba gidiyor, koş.
Araba!